Herkese selamlar. Bugün sahura geç kaldığım için çorbamı seri bir şekilde içiyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir on dakika falan kalmıştı ezan okunmasına. Ardından çayımızı da yudumluyoruz şöyle mis gibi oh. Ve hemen ofise geldim. Bugün çok fazla video çekemedim çünkü işlerim yoğundu ve konsantre olmam gerekiyordu işe. Ondan kaynaklı hemen hesap kitaplarımızı yaptık ki işlerimiz seri bir şekilde bitsin. Ve başım biraz ağrıdığı için biraz balkona çıktım. Şöyle bir hava alayım dedim. Balkonun manzarası bu şekilde. Güzel bir palmiye ağaçlarımız var böyle. Bak bak bitmiyor ağaçları. Ardından eve geldim. Çünkü karnım çok acıktı. Hemen hazır böyle çıkardım buzluktan. Fırına koydum. Yani pişme süresi on ile on beş dakika arası. Ve ezan okunduktan sonra böreğimizi yedik. on numara olmuş. Zaten çok fazla bir şey yoktu. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Finish.